Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Crash Bandicoot'un hikayesinin son bölümüne geliyoruz. Ee, şu an oyunu yüzde kırk ikide bitirdik ama sizinle birlikte yüzde yüzde bitirmeye çalışacağız oyunu. O zaman hadi başlayalım. Gone Tomorrow'la. Şimdi son boss'umuz olan Neo Cortex'le savaşacağız. Şimdi tabii ki de ya şimdi şimdi deyip duruyorum ama ilk önce aldığım gücü göstereyim size arkadaşlar. Bakın bu son boss'tan aldığımız güç. Ne kadar mükemmel, mü-, müthiş bir şey olduğuna inanın, e, söylesem bile ifade edemem. Allah'ım. Ya, o kadar oynadık tamam ama hala böyle saçma sapan şeylerde kaybediyorum. Pardon. Şimdi bunu konusu böyle kullanması bayağı zor bu arada. Bilmiyorum orada nasıl gözüküyor ama. Cidden zor ha bu arada, çok yavaş gidiyor. Bak şöyle vurayım tamam mı? Bir şey olmaz. Budga. Tam buna hiç uğraşmayacağız bile. Sen bir git bakayım. <laughs> Oyunu çok kolaylaştırıyor bu arada bana sorarsanız. Eğer ne yaptığınızın e, birazcık bile farkındaysanız yani. Şimdi oraya kadar hiç gitmemize gerek yok. Saniye şöyle. Aa, ha tamam. Bakayım. Güzel. Aa, üstünde olduğumuz için gelişmemiş. Şöyle bakayım. Bunu normalde kendiniz de yapabilirsiniz yani. Da bu niye açılmadı onu hala anlamadım ama. Bakın şu bü-, büyümemiş. Şu açılmamış direkt. Büyümemiş biraz yanlış bir ifade. Yanımızda da yer yoktu. Bir kutuyla kaçırırsak çok fena, e, üzülürüm bu arada. Evet şu an animasyonun bitmesini bekliyorum. O kadar uzun sürdü ki. Aa, mor kristal. Hop. Neredeyse hiç şu kadar geliştikten sonra neredeyse çoğu yaratıkla hiç savaşmadan geçiyorsunuz bu arada oyunu. Şimdi burada bir şey olması lazım büyük ihtimalle. Yoksa böyle bırakmazlar. Hmm.
Hmm. Oradaki şey ne acaba? Çok merak ettim bu arada. Bir şey görüyor musunuz diye baksam ya bir şey yok. Aa, şurada büyük ihtimalle bir şey mi? Ya şu ya şu. Şöyle biraz atlatayım. Güzel. Hayır. Yaşlı havada bir kere tıklamayı bıraktım orada, o yüzden. Ama şimdi biz orada açmış sayılmadık değil mi? Yok, sayılmamıştı. Güzel. İyi, ne yapalım? Hop. Hop, dön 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 dön. Gayet iyi. Şöyle bir <laughs> çok şey bu arada ya. Çok güzel bir şey hissettiriyor biliyor musunuz? O kadar rahat ki böyle uzaktan tak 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 diye vuruyorsunuz yani. Çok çok rahat gerçekten. İnanılmaz rahat. Bu ne, bunu kullanan herkes ne kadar rahat olduğunu bilir yani. Ben bunu hala kullanamıyorum bu arada. Burada bir bokluk var. Ben bir şey kaçırmış olabilir miyim? Sanmıyorum ya. Bakayım, yok arkadaşlar hiçbir şey de kaçırmamışız. Hop. Hop gidelim şöyle. Siz gördüyseniz şu an çok büyük ihtimalle kudurdunuz ama yapacak bir şey yok. Yani ben sizin yerinizde olsam mesela görsem çok fena değerlenmiştim şu an bu enayi amına koyayım diye. Yeter be. Öl artık. Ya bir defol git. Yeşil kristalimiz yok. Zaten yeşil kristali de burada alacağız yani. Hop güzel. Bu burada alacağımız değil mi? Yani Cortex'in bölümlerinde alacağız yeşil kristali. Çünkü daha yeşil kristalle hiç karşılaşmadık bile yani. Bilmem hatırlıyor musun? Ben hiç hatırlamıyorum yeşil kristalle karşılaştığımı. Yandım zannettim orada biliyor musun? Kaç tane? Lan! Size bir şey diyeyim mi? Bence o kadar uzakta olması, olması, çalışmaması bayağı normalmiş yani.
Hop, güzel. Zıpla yine çekirge diye böyle geçtim. Bak Enco, N Cortex, Engine Rockets falan. Kimdir seninle uğraşacak ya? Şuradan geçeceğim ben direkt. Ay. Artık eşyamız olduğu için herhalde oyun şey zannetti, şey düşündü büyük ihtimalle. Zaten kırıyordu, patlatıyordur diye, patlatıyordur diye şey koymamış. Yeşil e, kırma butonu koymamış. Şu iki kristal olan bölümlerde zaten yüz, yüz emin oluyorsunuz şey olduğunu. Herhangi bir bokluk olduğunu. Orange Asphalt aralarındaki en zorlarından biri. Bakın en zor değil. En zorundan biri. Çünkü hem en geride başlıyorsunuz. Bir en geride başlıyorsunuz. İkincisi ise evet, arabalar yolda gidiyor. Ve burada çok itler yani, fenasal. Çok çok hayvan gibi kötüler. Sağa sola falan kırıyorlar, yapıyorlar var ya, inanılmaz iğrençler. Ve böyle önünüze çarpabiliyorlar. Allah senin cezanı vermesin. Ya ilk de birinci olup ikincide kutuları almayı deneyebilirsiniz gerçi de. Kolaya kaçmak için. Tavsiye eder miyim? Bu arada öyle ederim tabii ki de şu an ben deyince de aklıma geldi, biliyor musunuz? Ben şöyle yapmamıştım. Mesela ben gerizekalı olduğum için şimdi arkadaşlar onu hareketi gördükten sonra ben artık oynamak <laughs> istemiyorum. Çıkıyoruz şimdi. Anladım. Buradan çıkalım hemen. yirmi ikiye tekrar gelelim. Geri kalan bölümler çok kolay bu arada ya. Sadece bu bölüm biraz sıkıntılı. Şimdi ilk önce birinci olmaya çalışalım. Sonra da kutuları zaten yavaş yavaş gidip alırız. Hiç önemli değil yani. Hemen buradan birinci olmaya uğraşacağım sadece. Çünkü birinci olması çok kolay ya gerçekten. Bir de hep aynı hizada gider bunlar. Önümüzde kırmasa. Ay ay. Şuraya restart koysalar daha iyiymiş ya. Sürekli quit yapıp girmekten. Çok geride başlamak bir yana dursun o kadar sinir bozucu ki.
Şu an bu arada benim yarım saat kadar zamanım var. O yüzden yarım saat kadar bitirmeye çalışacağım videoyu. Okul var ya. Üniversite biraz zorlayıcı. Bakalım hem kutuları alıp hem şey yapabilecek miyiz? Bölümü geçebilecek miyiz? Bir şansımı deneyeceğim ikisinde de. Şunu sağından geçebilsek güzel olur ya. Neyse, önemli değil. O zaman birinci olmaya oynayacağız. Yapacak bir şey yok. İyi. Orada bir hafif failladık ama sorun olmamıştır. Oy, Allah'tan ileri geri gidiyormuş. Üçüncüyüz şu an. Şunu kırıp bu arada şey yapabilirsiniz. Arkasındaki enerjiyi alabilirsiniz ama enerji oldu sana tinerci olur sonra. Benden size söylemesi. Hadi sona varmadık mı ya? Şu enayi mesela. Neyse. Hafif bug yaparız diye düşündüm <laughs> ama olmadı. Şöyle bir şey var, bilmiyorsanız bu sizi düzeltir bu arada arkadaşlar. Ya eğri gidin, tamam mı? Power up neredeyse oraya doğru otomatik yönlendiriyor sizi. Bilmiyorsanız diye istiyorum. Ve şöyle <laughs> bir sıkıntı, şöyle bir şey, o bug oluyormuş, <laughs> olmuyormuş. Olmadığını zaten şeyini anlamış olduk böylece. Çalışmamasından. Yani böyle şimdi yavaş yavaş bütün kutuları almaya çalışacağız. Zamana karşı yarışıp da almayı da deneyebilirim tabii ki de. Zamana karşı yarıştığımızda da almayı deneriz o zaman ya, boşverin. Buradan yeşil kristale gideceğiz. Hadi bakalım, geldik güzel bölümlerden bir tanesine. Bir de e, şey yani teknolojiye bak. Bizi takip ediyor bildiğin. Normalde dümdüz gitmesi daha iyi değil mi? Aa ne? Dostum ne bro? Zayıfsın bu arada dostum. Bir, bir dakika, üstüne zıplamaya çalıştım da olmadı.
Evet, alevin üstünden geçebiliyorum ben. Burada hatta bununla bile uğraşmayacağız. Şu özelliğin muhteşemliğine bakar mısınız ya? Bence inanılmaz bir şey. bir, iki, üç. Şöyle bunu kırayım. Tamam. İşimizi garantiye alalım. Ona çarpınca da ölüyoruz sanırım ya. Tam emin değilim nasıl bir şey olduğunu da. Aa, no, bu ne? No def. Ha, ölürsek bu olmuyor galiba. Şimdi. Şimdi. Oh. Ölmememiz lazım. Ölürsek yapamıyoruz çünkü. Bir de galiba bu different bir route. Yani, e, farklı bir yol. Çünkü bakın checkpoint'i falan da farklı. Güzel. Yeşil kristali böylece almış olduk. Ölmememiz lazımdı. Ölseydik, e, geçen alamıyorduk çünkü. Allah'tan kurtardık. Ha, yırttık. Evet, güzel yırttık. Şimdi düşünüyorum da biz normal devam edelim o zaman. Tamam, buraya speedrunlarken herhalde bütün kutuları kırmaya çalışırız diye düşünüyorum. Geride kutu kalmamıştır ya da ya. Ya o kalmış da olabilir bak şimdi. Bak şimdi çok şey oldum. bir yetmiş ya kesin kaldı da. Neyse hadi. Hadi neyse. Olsun, olsun o kadar ya. Biraz daha hızlı atlayabilir misin? Dur şöyle yapmayalım o zaman. <laughs> Şimdi bir şey, bunu normalde böyle yapmanız lazım. Ama yani normalde gerçi öyle yapmamın gerekir. Allah senin cezanı vermesin Crash. Allah senin gibi çarın. Tövbe estağfurullah bebeğim tövbe. Ay tövbe yarabbim bu ne?
Her neyse. Ne diyordum? Biraz daha yavaş oluyor ya istersen. Bilmem. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Bunu alacağız. Şunu patlatacağız. Şunu patlatacağız, tamam mı? Şuradan zıplayacağız. Hop, güzel. Burada bunu <laughs> patlatacağız. Sonra arkadaşlar şunu böyle şarkı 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 şuraya hepsini patlatacağım. Sonra şarkı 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 bunları patlatacağım. Sonra bunu patlatacağım. Ve en sonunda bunu patlatacağım. Kolay. <laughs> Son altı kutu kalmış. altı kutu mu kalmış? Ya dört kutu kalmış. Tamam, son bir kutu ne? Ayıp. Ah. Beynim. Son bir kutu hangisi acaba? Hiç bekleme halim bile yok. Şuradan geçeceğim direkt. Size bir şey diyeyim mi? Bir kutu kesin ileride bir yerde falan kalmıştı ya. Yapacak bir şey yok. Yine yeşil kristali aldık, zamana karşı yarışalım. Şimdi dört. Aa lan.
Crash, Coco, remember, it is not.
Aa, bla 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 bla. Ha, unutmayın. Kendinizi unutmayın. Shoot down the bombers. Burada bomber olmuş artık. Şimdi siz bütün hem kutuları kırıp hem de şeyleri kırmamız biraz zor ve daha ilkten bir tanesi gitti zaten. Şimdi bir fuck attım. Şimdi sana bir fuck atayım. Yani sadece geldiklerini sağa dönseniz yeter bir orada. Burada bir tanesini falan da düşürün. Yakında yok mu ya? Şöyle. Aa, bir tane bomber'ı gördüm. Güzel.
Ya. Güzel. dokuz nine eleven bu arada. <laughs> Ya bize karşı şansları bile yok ya. Çok zayıflar direkt. Çok gereksiz olmuş. Uçak bölümleri çok eğlenceli bence. Tabii ki de biraz ya zor değil tamam. Kesinlikle zor değil. Çocukken ben oynarken inanılmaz zorlanıyordum da. Şu an o kadar kolay geliyor ki inanamıyorum. İnanamazsınız yani. Şöyle sizi sağ alayım. Kolay. Gayet kolay. Şimdi. Bah. yirmi dakika olmuş bile. Bilmem. Tut tut. Son bunu da bitiriyorum bu arada. Niye? Çünkü heyecanlı olsun. Son bölümde hem time trial'lara başlayacağız hem de şeye oynamaya başlayacağız. Biliyorum biraz kısa oldu ama olsun. Hadi görüşürüz.